Bakış Haber bugün de Elazığ sokaklarında. Son günlerde ülke gündemini meşgul eden bir konu var. İmralı'ya 3 partiden temsilciler gitti. Cumhuriyet Halk Partisi bu heyete katılmadı. Biz de vatandaşlarımıza bu konu hakkında ne düşündüklerini soruyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi kendini riske atmak istemedi.
Yorum yok.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaten onlar da onlar adam değil mi? Onlar da onlar adam, onlardan ayrılmalar onlar da. Ne fark eder ki onlar geçsen olacak, gitmesen olacak. Yine ne bileyim, yine kendileri bilir yani, büyük adamlar bilir. Bir şey diyemez ki.
Bu konuda yapıcı olabilmesi böyle herkesin harcı değil. Yani bu Türkiye'nin geçmişteki 40 yıllık takriben 50 bin kişi civarında insanımız şehit veya öldürüldü. Bunların telafisi nasıl olacak? Böyle devam mı etsin? Yoksa bazı ufak tefek tavizlerle bunu çözmemiz mi gerekir? Ben şahsen yapılan, özellikle Devlet Bey'in yaptığı çok büyük bir cesaret. Her liderin yapabileceği bir şey değil. Oy devşirmek için bazı kişileri kullanıyorlar ama maalesef ülke söz konusu olduğu zaman oyu da ikinci plana bırakmak gerekiyor.
Cumhuriyet Halk Partisi ben o konuda ben haksız buluyorum. Yani gitmesine haksız buluyorum. Gitmesi gerekiyordu.
Bence katılması gerekiyordu. Niye katılmasın ki? Türkiye'nin geleceği için, yani bu kanın bitmesi için, bu kardeşliğin devam etmesi için katılması gerekiyordu.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin düşüncesindeyim ben. Yani 50-60 bin kişiyi katleden birileri gidip de onları alıp da bu kadar abartıp da bu kadar şeylere bırakmamak lazım. Bugün onu getirip meclise sokacaklar. Yani Türkiye Cumhuriyeti bu şeyi kabul eder mi? Etmez.
En iyisi yapmış. Katılmana teşekkür ederim.